Evet, videoma hoş geldiniz. Bu videoda size köknar bitki özünün ve köknar kerestenin nasıl toplanacağını göstereceğim. Yani köknarın nerede olduklarını göstereceğim. Öncelikli olarak ben şöyle bir rotasyon çizdim. Yani şöyle İmp mağarasının altında Veliye civarlarında. Burada gördüğünüz gibi ağaçlarımız köknar. Buradan sıvı toplamayla topluyorsunuz ve özünüzü alıyorsunuz. Ben bu şekilde buldum ve bu şekilde burada köknar bitki özü topluyorum. Size de göstermek istedim. Umarım faydalı olur bir video. Eğer tabii ki bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız, bu tarz içeriklerden daha fazla görmek istiyorsanız mutlaka kanalıma abone olun. Ben de elimden geldiğince size böyle yaşamla ilgili rehberler sunmaya devam edeceğim. Abone olmanız ve beğeni atmanız ve istediğiniz rehberler konusunda bana yorumlarda belirtmeniz yeterli. Ben yeterince, yani aklıma geldikçe, elimden geldiğince rehberler atmaya başlayacağım. Köknar'la ilgili rehber çekmek istedim. Yani ben bulmakta zorluk çektim. Belki siz de bulmakta zorluk çekiyorsunuzdur. Bu şekilde daha kolay bir şekilde köknar bulabilirsiniz. Böyle gördüğünüz gibi sık bir şekilde köknar kerestemiz burada mevcut. Ben buldum. Siz de eziyet çekmeyin diye paylaşmak isterim. Gördüğünüz gibi köknarlarımız burada. Farm atıyorum. Yani, yani topluyorum. Şöyle. Güzel kimya malzemeleri de atıyor. Araları da çok uzak değil. Böyle mini oyun çıktığında da yüz tane yüz tane alabiliyorsunuz. Afro, Afro'da çıktığında Afro'dan da alabilirsiniz. Rotasyonu bu şekilde yapıyorum ben. Bu şekilde. Biraz ara, uzak ama olsun. Yani bazı yerlerde hiç yok gibiydi. O yüzden ben de bunu yapmak istedim.
Telefonu şarja taktım da o yüzden buraları kesme, kesmeme gerek yok herhalde. O kadar da değil yani. Ha, çıktı mini oyun. Alalım mini oyunu. Ve fıstık. Süper. Gördüğünüz gibi kök kerestenin buralarda da var. Biraz sık buralar galiba. Güzel. Alırız. Burada yok. Gördüğünüz gibi burada da kök nar kereste bulabiliyoruz. Bak gördüğünüz gibi buralarda bazen yok olduğu için ben buradan devam edeceğim. Ve geri dönüyorum. Burada fazla yani böyle rastgele olmasını istemiyorum zaten. Yani ona bak buna bak diye uğraşmak istemiyorum. Bu rotasyondan geri dönüyorum. Şöyle. Şuradan tekrardan geri döneceğim. Geldiğim yoldan. Çünkü o yok bu yok demesini istemiyorum. Yani çok sık olması da gerekmiyor yani. Benim ihtiyacımı görsün yeter. Yani şuradan böyle yukarı doğru döneceğim tekrar. Yani siz de eğer böyle bir sık bir şekilde farm ya, toplamak istiyorsanız bu şekilde benim rotasyonumu dinleye, izleyebilirsiniz. Ben gayet hoşuma gitti bu rotasyon. Hiç yoktan iyidir. Zaten böyle güzel de ödüllerimiz var. Ödülleri var. Yani şey yan ürünleri de güzel. Demek istedim. Ha bu rotasyonu yaparım. Sonra benim işime gelir bana K S atarsanız sıkıntı olur ama. Yani benim köknarıma dalaşmayın. Ha, buradakilere toplamışım zaten. Toplanmış.
Evet, buradakiler toplanmış. O yüzden buradakiler toplandığı için ben şuraya da bakayım. Eğer oralardakiler de toplanmışsa buraya da bakalım. Zaten kimya beceriniz biraz daha yüksekse zaten buradaki toplamalar da yetecektir size. <clears throat> Ne kadar toplamışım ben? Şöyle bakalım. altı K. Gayet güzel. Aa, fırlama şeyi çıktı diyor. Alalım onu. Buff'ı istediğin şeyi bolca topladın mı? İstediğin şeyi bolca topladın mı? Evet, toplamış. Paketimizi de aldık. Videoda da çayı, top, çayı görmedik demeyiz. Buna paket alıyorsunuz ya. O güzel. Şey ya, bir de kitap alıyorsunuz. Şu kitabı da göstereyim. Kitabı alıyorsunuz. Bir taşla iki kuş vurduk diyebilir miyiz? Aynı videoda iki içerik. Ya bundan sonra ben sunucu atar devam ederim. Evet, şimdilik bu kadar olsun video. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.